Merhaba, Mersin annelerinin ilgiyle takip edilen Yakından Tanıyalım programı artık Nil RTV ekranlarına taşındı. Bugün ilk bölüm konuğumuz Profesör Doktor Filiz Çayan Hocam bizlerle olacak. Bu programda meslek konuşmuyoruz. Konuklarımızın hayatlarına, ilham veren hikayelerine, bilinmeyen yönlerine dair sıcak, samimi bir sohbet gerçekleştiriyoruz. Ben Sultan Taşkıran, Mersin Anneleri Dergisi'nin genel yayın yönetmeniyim. Bu sıcak, samimi sohbeti sizlerle buluşturacak olan kişiyim. Hoş geldiniz hocam. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Siz nasılsınız Sultan Hanım?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Hoş buldum.
Sorularıma geçmeden önce ilk kez sizi izleyenler için Filiz Çayan kimdir diyerek başlayalım isterseniz.
Evet. Ben kadın hastalıkları doğum ve perinatoloji uzmanıyım. Mersin Üniversitesi'nde 21 yıl çalıştıktan sonra 8 yıldır kendi özel kliniğimde çalışmaktayım. Evliyim, 2 kızım var. Yaklaşık 25 yıldır da Mersin'de ikamet ediyorum. Bu arada birçok sivil toplum kuruluşunda da görev almaktayım. Örneğin Girişimci İş Kadınları Derneği'nde yönetim kurulunda, Girişimci İş Kadınları Federasyonu'nda da delege olarak görev yapıyorum.
Çok güzel. Hazırsanız ilk sorumu geçerek başlıyorum.
Evet.
Bir gün boyunca herkes sizi duymadan izleyebilseydi, insanların sizi en çok hangi anınıza tanıklık etmesini isterdiniz?
Benim kendimi en beğendiğim kısım ameliyathanede ameliyat yaparken. Ben özellikle cerrahi branşları kadınlara çok yakıştırdığım için ameliyathanede kendimi en güzel hissediyorum, en başarılı hissediyorum. İnsanların da benim ameliyathane hallerimi, ameliyat yaparkenki günümü izlemelerini isterdim.
Bu anlarda size en çok ne güç veriyor peki?
Birazcık bilgi tabii ki ve tecrübe. Çünkü 25 yılı aşan bir deneyim olduğu için artık birçok vakayı yapmış olmanın getirdiği özgüvenle ameliyathanede kendimi hem çok rahat hem çok konforlu hissediyorum. Hem de çok sevdiğim bir işi yaptığım için sanırım en huzurlu, en mutlu olduğum alanlar orası.
Eğer bir kelimeyi hayatınızın mottosu olarak seçmeniz gerekseydi bu hangi kelime olurdu?
Değişim, değişime açık biriyim. O yüzden değişim kelimesi sanırım benim hayatımda önemli. Sürekli değişmek ve gelişmek konusu benim için önemli. Yani olduğum yerde kalmamak, hem manevi anlamda hem bilgi anlamında kendimi sürekli bir geliştirme yolculuğunda olduğum için değişim kelimesi bana uygun.
Peki sizin için değişim en çok hangi alanlarda önemli?
Ben hayatın tek bir yoldan olmasının çok mutluluk getirmeyeceğini düşünüyorum. Yani sadece mesleki başarı insanı mutlu etmez. Bizim ayrıca sosyal hayatımız, aile hayatımız, bunlar da çok önemli. Topluma kattıklarımız da önemli. Dolayısıyla değişimi bu üç alanda birlikte olduğu zaman mutluluk verdiğini düşünüyorum. Yani bir sehpanın ayakları gibi bütün ayakların dengede olması gerekiyor.
Bir romandaki baş karakter siz olsaydınız hikayeniz nasıl başlardı?
Çok güzel bir hayat yaşadı, çok şanslıydı.
Kendisi de çok çalıştı, güzel yaşadı ve mutlu öldü olurdu herhalde.
Peki şimdi o romanın bugünkü sayfalarına baktınız. Hayatınızdaki en güçlü sahne hangisi olurdu?
Birçok hayatımda dönüm noktası olan romanda eminim alan olacaktı okurların etkilenebileceği.
Hı hı.
En güçlü sahne de galiba eşimle evlenip işte çocuklarımızın doğduğu anlar benim için hani en etkileyici anlar.
En kutsal anlar. Görünmez olma gücünüz olsaydı ilk nereye giderdiniz?
Görünmez olsaydım, biraz tarihe çok meraklıyım. Görünmez olmanın avantajı giremeyeceğim yerlere girmek olabilirdi belki. Mesela çok değişik alanlar olabilir ama Kabe'nin içine hani giriş izni olmadığı için bir onun içini görmek isterdim.
Hı hı.
Göbekli Tepe'nin açılmamış yerlerini görmek isterdim. Nemrut Dağı'nda işte toprağın altında olduğu düşünülen bazı alanlar var. Ya da Kapadokya'da böyle gizli geçitler. Şu anda keşfedilmemiş böyle alanları ya da girilmesi yasak olan böyle yerlere girmek isterdim.
Hı hı. Hangi film ya da dizi sahnesini keşke ben yaşasaydım diye düşündünüz?
İzlediğim ve etkilendiğim çok film var ama ilk aklıma gelen Lucy filmi. Lucy filminde bütün beyin bağlantılarının açıldığı bir sahne var ve o sahnede kahraman birden bütün evrenin sırrını çözüyor, ilk çağa gidiyor, ilk insanla temas kuruyor ve bütün bilgiyi topladığı o %100 beynin açıldığı anı yaşamak isterdim.
Çok büyüleyici bir sahne.
Evet.
Peki diğer soruma geçiyorum. Zihninizin içindeki ses size en çok ne söylüyor?
Benim zihnim çok konuşur. Sürekli bir şeyler söyler zaten. Ama en sık söylediği şey daha iyisini yapabilirsin.
Peki sizi daha iyi iten şey nedir?
Beni en çok motive eden şey potansiyelimi ortaya çıkardıkça kendimde hissettiğim tatmin duygusu. Yani evet, sürekli işte bir şeyi yaptığımda eğer kendi içime sinmişse özellikle o yaptığım şey her ne olursa o beni çok motive ediyor daha da ilerisini yapmak için.
İçten gelen bir güç. Hı hı. Bir sabah uyandığınızda, aynaya baktığınızda bambaşka birine dönüşmüş olsanız ilk ne yapardınız?
Oh, çok korkutucu. <laughs> Aynada önce kim olduğumu anlamaya çalışırdım. Hani bir kadın mıyım, erkek miyim, kaç yaşındayım, hayatım nasıl? Çok korkutucu olurdu herhalde.
Evet.
İlk aynada kendimi izlemek olurdu. Sonra da ve niye bu benim başıma geldi diye de anlamaya çalışırdım. Değişik bir uyanış sahnesi olurdu.
Peki bu değişimle dünyaya nasıl bir mesaj verirdiniz?
Bu değişimle öncelikle ne olduğunu kendim anladıktan sonra biraz böyle ezoterik tarafı olacak belki ama yani hepimiz biriz mesajı.
Hı hı.
Sonuçta hepimiz birbirimizin değişik versiyonlarıyız.
Hı hı.
Aslında her yaşanan hayat bir diğeri için de bir olasılık. Bu birazcık tabii paralel evrenlere falan da giriyor. Hani çok Okuduğum için bu konularda sonuçta tasavvufla da birleştirip ben söyleyeceğim cümle herhalde hepimiz biriz, bir kişiyiz.
Evet. Hayatınızdaki en büyük tesadüf ya da kader anı neydi?
İlk aklıma gelen eşim oluyor. Çünkü onunla karşılaştıktan sonra hayatım iyi yönde çok büyük ivme kazandı.
Hı hı. Hı hı.
Hem mutluluk anlamında hem başarı anlamında hani ruh eşimi buldum deyimini ben orada herhalde yaşadım.
Hı hı.
Ondan sonra gerçekten büyük açılımlar oldu bende. Hala da öyle. Gerçekten hani ona da hep söylediğim şey, hani benim evlenebileceğim, beraber bir hayat yürütebileceğim insan sensin. Çünkü beni çok güzel tamamlıyor. Eksik yönlerime rağmen beni sevmeye devam ediyor. Her işte beni motive ediyor ve bunlar benim için çok kıymetli. Kendim olmama izin verdiği için onunla karşılaştıktan sonra hayatım daha bir güzelleşti.
Ne kadar güzel, kıymetli eşiniz hakkında bunları duymak. Selahattin Hocama da buradan sevgiler o zaman. Bir koku ya da tat sizi çocukluğunuza ışınlayabilseydi bu ne olurdu?
Koku ve tat olarak pek bir şey gelmiyor ama bir fotoğraf geliyor. Çocukluğuma dair böyle mutlu olduğum bir fotoğraf. İşte dedemin evindeyim.
Hı hı.
Orada bir sehpaya oturmuşum. 3 yaşındayım. Böyle biraz yaramaz bakıyorum. O fotoğraf çocukluğum deyince hani ilk aklıma gelen an.
Kendi isminize bir farklı anlam yükleseniz bu ne olurdu?
Farklı değil aslında, Filiz anlamıyla aynı ama hep böyle yeni şeylere gebe, hani yeni bir gelişme, yeni bir ilerleme, yeni bir fikir, yani hep yenilenme anlamında.
Keşfetme. Hı hı. Peki bu keşif yolculuğunda sizi en çok etkileyen dönüm noktası nedir?
Beni en çok etkileyen yine meslek olarak ben hani hayatımın büyük bir kısmını doğal olarak branş olarak da kadın doğum kapladığı için bu branşı seçtiğim an galiba en çok etkileyen dönem.
Hı hı. Bir sabah uyandığınızda yastığınızın altında size gelecekle ilgili bir not bulsanız üzerinde ne yazmasını isterdiniz?
Her şey çok güzel oldu <laughs> yazsın isterdim her anlamda.
<chuckles>
Bu bana bir iç rahatlığı verirdi. Hem gelecekten bir not olurdu hem de şu günkü kaygılarımı gidermeye iyi gelirdi diye düşünüyorum.
Hı hı. Umarım herkes için o not bir gün gerçek olur. Zamanın durmasını en çok hangi yaşınızda isterdiniz ve neden?
Şimdi aslında ben bu yaşımdan çok memnunum.
Hı hı.
Çünkü şu anda olduğum yerden ve bilinçten ve sahip olduklarımdan, dünyaya bakışımdan, şu anda her şeyden çok okeyim. Ama dönmek istediğim, özlem duyduğum anlar benim kızlarım, iki kızımın küçüklük, bebeklikleri. O dönemlerde çok yoğun çalıştığım için çok fazla doyamadım.
Hı hı.
Çok fazla zaman geçiremediğim dönemler oldu. Bu bilinçle orada tekrar bir yaşamak isterdim herhalde.
Evet, geçenlerde ben de bundan yakındım aslında. Böyle bir anda büyüyorlar gözünüzün önünde zaman hızlıca geçiyor, nasıl geçiyor anlamıyorum.
Evet. Aynen öyle.
Çok çabuk geçiyor.
En özlem duyduğum zamanlar onlar.
Evet, her sene bir önceki yılı özleyerek geçiyor.
Geçiyor.
Evet. Eğer kendinizi bir sembolle ya da ikonla ifade etmeniz gerekseydi bu ne olurdu ve neden?
O dönem dönem değişiyor. O dönemdeki ilgi alanım neyse ikon ya da sembol o olurdu herhalde ki bu konuda dövmelerim de var.
Hı hı.
Ben mesela çok yıllar yıllar önce tasavvufla uğraştım. Onunla ilgili dövmem var.
Hı.
Şurada görünmüyor ama bir Fatma Ana'nın eli dövmesi var. Hani bu semboller benim için önemli olduğundan o dönemlerde hani dövmesini de yaptırdım.
Hı hı.
En son bu dönemde de Şahmeran hem bu bölgeyle ilgili işte onun şifa vericiliği, iyiliği, kadın olması, önderliği, liderliği, hani bu ikon şu anda beni çok ilgilendiriyor. Herhalde bir sonraki dövmem Şahmeran olacak.
Kendi hayatınıza bir başlık atacak olsanız bu ne olurdu?
Cümle olabilir mi?
Olur.
Tamam. Niyetiniz iyiyse işleriniz rast gider olabilir. Çünkü birçok yerde ben şansımın ve kısmetimin faydasını gördüm.
Hı hı. Evet.
Burada da kendi getirdiğim özelliklerim ya da benim çalışmam dışındaki şeylerin bana yardım et. Yani bir tanrının elinin bana dokunduğunu hissediyorum o yerlerde.
Hı hı.
O da herhalde ancak sadece basit bir şans olarak değil de niyetin iyiyse işlerin de iyi gidiyor. O zaman da her şey çok yolunda gidiyor gibi olabilir.
Ben de her zaman hani şeye inanırım, kalbin temizse mutlaka hikaye mutlu biter.
Evet, çok bu daha güzel ve toparlayıcı bir cümle oldu.
Hı hı.
Benim için de çok uygun.
Bir duvarda dev harflerle yazılı olmasını isteyeceğiniz bir cümle ne olurdu?
Şimdi ben felsefe okumaya çok meraklıyım ve orada da belki siz de okumuşsunuzdur. Tanrılar Okulu benim kitap olarak ve felsefe olarak en etkileyen kitaplardan biriydi.
Hı hı.
Orada hep kitabın başı şöyle başlar: düşle olsun.
Hı hı.
Düşleyip inanırsak gerçekten gerçekleştirme gücümüzün var olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz birçok donanımla geliyoruz her birimiz. Tanrı'nın bize kendi yeteneklerini de bahşettiğini düşünüyorum. Bizim sadece onları görüp kendimize inanıp düşleyip oldurma gücümüz var. Bu herhalde düşle ve olsun.
Düşle ve olsun çok güçlü bir mesaj. Peki bu cümleyi hayatınıza nasıl entegre ettiniz? Gerçekten düşleyip keşfettiğiniz bir anı paylaşır mısınız?
Yani düşlediğimin de ötesinde şeyler oldu, hayallerimin de ötesinde şeyler oldu ama o düşle ve olsunu hep de pozitif kullanmıyoruz.
Hı hı.
Yani bazen korkularımız da düşle ve olsun olduğu için şimdi daha çok kendimi eğitmeye çalıştığım taraf bunu pozitife çevirmek.
Hı hı. Hı hı.
Yani pozitifi düşle, pozitif olsun.
Hı hı.
Özellikle ülkemizin ve şu an yaşadığımız dünyanın kaygıları, komplo teorileri, bunu çok fazla kendimizi kaptırdığımızda orada da düşle ve olsunu gerçekleştirebiliriz. Orada biraz otokontrol geliştirip hani kendimizi daha pozitifte tutmamız gerekiyor. Çünkü kaygılar ve korkular da çok hızlı olarak gerçekleşebiliyor.
Hı hı.
Çok yakın, her gün oluyor bu dediğiniz örnekler. Mesela akşam yatarken yarın şu ters gidecek, servis geç kalacak gibi çok basit bir şeyi bile ertesi gün gerçekleştirebiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Evet.
Bunlar çok önemli değil tabii ama özellikle şu anki dünyada beni en rahatsız eden şey doğru bilginin yanında çok fazla yanlış bilgi ve komplo teorisi var ve biz bunları sosyal medyadan çok fazla maruz kalınca beynimiz bu sefer elimizde olmadan çok fazla kaygı, korku üretiyor.
Maalesef.
Biraz bu konuda herhalde kendimizi eğitmemiz lazım.
Evet, çok doğru. Benim sorularım bu kadardı hocam. İçtenlikle yanıtladınız. Çok teşekkür ederim. Var mıdır bir mesajınız izleyenler için?
Ben de çok teşekkür ediyorum. Özellikle Nil TV'ye de size de bu ilk yayınınızın hayırlı olmasını diliyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Beni çağırdığınız için de çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bizi izleyen herkese teşekkür ederiz. Programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.